Monza'da öncesinde bir one shot qualify'ımız var. Williams'lıyız. Chat'in isteği Williams oldu. Gerçekten çok garip. İki Williams arka arkaya geldi. Bakalım neler yapacağız. Monza seviyorum Monza'yı ya. Çok güzel, yıllarca yarıştığımız ettiğimiz. F bir kaç oynuyorduk? F bir beş mi oynuyorduk? PlayStation ikide falan o zamanlardan beri Monza. Belki F bir iki bin sekiz falandır. F bir iki bin yirmi var mı? Olmayabilir bende F bir iki bin yirmi. Steam'de bir tane var aslında F bir oyunu da. on sekiz galiba. Çok eski olması lazım ya. iki bin yirmi yok ama bakarız. Satılıyor mu hala acaba? Satılıyorsa alırım. Kamera açısını değiştirelim ve one shot qualify'ı yapalım. Hadi bakalım. D R S'i aktif ettik. En sevdiğim yerdeyiz. Bunun acaba... Hop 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 wow, wow, wow. Arkadaşlar sonuncu başlıyoruz. Çünkü arkadaşlar sonuncu başlıyoruz çünkü ben bir maltoşum. Burada boş boş goy goy yapacağım ama önce bir last frenleri ayarlamam gerekiyordu. Frenleri ayarlayamayınca da patladık zaten. Neyse yarışta öcümüzü alırız. Azerbaijan Hamilton. Dördüncüyü de Azerbaijan yaparız eğer dördüncüye kadar yayını devam ettirirsek. Allah Allah. Müthiş bir sıralama turu geçiriyoruz şu anda. Direksiyonda bir şey denemek istedim ama direksiyon bana müsaade etmedi az önce. Problem yok. Şöyle bir durdurmak zorundayım arkadaşlar. Kontrol paneline bakmak diyeceğim. Metal Reis be. Şu bir iki gün gördük de sosyal medyada. Yüzümüz güldü yemin ederim ya.
With qualifying finished, it's time to remind
Sonuncu sıradayız arkadaşlar. Zaten yaptığımız ilk hatada belli oldu sonuncu sırada olacağımız. Sonrasında da direksiyonun sorunlarıyla uğraşmaya çalıştım. Ee, umarım yarış sırasında direksiyon canımı sıkmaz. Şu anda tek korktuğum şey yarış sırasında şu an hatta direksiyon kötü tepki veriyor bana. Hiç iyi gözükmüyor durumu. Şu an çalışıyor mu çalışmıyor mu kararsızım. Neyse, direksiyon setinde ciddi bir sorun var ve Monza'da gazlamaya çalışıyoruz. Şuradan çakal çukal hareketlerimizi yapalım. Alt taraftan bir hasar yedik. Körbün üstüne o kadar çıktık ki.
Okay, the underbody's taken some damage. You might start to notice it soon.
Bu bizim hızımızı azaltabilir tabi ama sorun yok. Hadi abi. Overtake'i de açtık. Magnussen'in arkasına geldik. Galiba bu mikrofonla alakalı. Şu an bile normal feedback vermiyor.
Okay, we think the underbody's incurred some slight damage, but nothing too serious at the moment.
Kafasına göre titriyor, bir şeyler yapıyor.
Just be careful.
Çıldırtacak beni. Ya bu güncellemeden sonra bu hale geldi oyun, ya da feedbacklerde bir sorun var yani. Bu arada güzel önüne kırdım ya. Ya ne vuruyorsun oğlum, zaten arabam yavaş ya.
Great manoeuvre. You made it look so easy.
Alttan hasar aldık. Bu darbeden dolayı aracımız şu anda artık hızlı gitmeyecek arkadaşlar. Bir sürtünme daha fazla olacak yere. Ee, sadece U S B bağlantısı var kanka. Jack yok.
Bugünkü yayın şanssızlıklarla dolu. Umarım seste bir problem yoktur. Beni geçmeye çalışsın o var ya. O beni geçmeye çalışsın Magnussen.
We can now use D R S.
Onu tokat manyağı yapacağım Gökberk.
D R S now available.
Biraz ön tekere güç verelim.
There's serious damage to the underbody. Repeat, serious damage to the underbody.
Ciddi bir darbe var ya. Öyle böyle değil, lavuk içimizden geçti. D R S'i kullanalım bari, güzel. Kardeşim kendine gel. Kendine gel, sen Williams'ın. Oha. Önden kaymanın kralını yaşadık. Magnussen pite girdi hatta. Geldim işte ey dost, yüzün gülsün be. Hanginizi geçeyim? Mor. Kral. Moru attık, bir de double overtake yaptık. Bence kusursuz bir dönüştü beyler. Hemen onun üstünden bir puan verin abi.
Okay, be very careful. The floor's incurred massive damage.
Abi curb, de, curb hasarları konusunda dikkatli olmamı istiyor benim engineer'ler. Bak o yediğim darbe. Mühendis kardeşlerim benim.
We're approaching the pit window now. It's gonna be on hards next time.
Agresif.
Okay, so we're leading our teammate by five point zero seconds.
Bottas. Koçum seni çok seviyorum. Bak çok iyi adamsın sen. Ama bir müsaade et, Albon Baba alt taraftaki hasarıyla beraber kıvılcımlarını saça saça geliyor, tamam mı? Yaldır yaldır geliyoruz baba.
Okay, so the gap to the car ahead, two point five seconds.
Yine vurduk altın arabanın. Yemin ederim kendimi basık Tofaş kullanıyormuş gibi hissediyorum ya. Altını vurma ne demek ya? Aha. Uy uy. üç var. Bu arada biz bu arada <laughs> soft lastiklerle gittiğimiz için galiba bu kadar rahat rahat ilerliyoruz. Körbe dokunma deyince de bir garip oluyor gerçekten ya. Çok yavaşlamak zorunda kaldım çok. Memur overtake. Arkada bir kapışma var. Neyse çok bakmayalım da. Hasar arttı mı acaba? Artmadı gibi. Aleykümselam, hoş geldin kankam. Mikrofonu değiştirdim Muhammed. Az önce yorumlarda yazmışsın, sonra ortadan kaçmışsın. Kaybolmuşsun, görmedim sanma. Mikrofonu değiştirdim. Umarım ses daha iyi geliyordur. İyiyim kankam, sen nasılsın, iyi misin? Bak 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 bak. Önden kaymanın kralını izlettim size. Ben pite mi girsem ya? Sonraki tur gireyim. Aha, kaza oldu bir yerlerde.
Okay, the incident's been cleared. Let's get back up to racing speed.
Abi sonraki tur zaten bu işin normali raconuymuş.
Come on. Push now, we're boxing this lap.
Vay Yuki Tsunoda'ya bak. Geçmiş olsun dostum. Ses nasıl geliyor, iyi mi? Teşekkür ederim kankam. Set medium tire.
Affirmative, medium tyres at the next stop. And gap to the car in front is seven point five seconds.
Şimdi biz gireceğiz. Mal gibi dolandırıldın mı? Geçmiş olsun kankam, nasıl dolandırıldın ya? Çok geçmiş olsun. Giriş yaptık. Beyler hoş geldiniz bu arada. Kanala abone olmayı unutmayın. Videolarım güzel. Kral nasıl dolandırıldın ya?
Okay, off we go, back into the race. That was a fantastic stop, faster than we were expecting.
Geçmiş olsun.
Look after these tyres now, we want to finish the race on this compound.
on ikinci çıkıyoruz pitten. Boş ver abi. Boş veririm kardeşim benim. Çok geçmiş olsun. Sıkma canını. Olur öyle. Herkesin başına gelebiliyor bunlar. Sıkma canını. Giden para olsun. Boş ver. Canın sağ olsun.
Okay, Logan's in the pits. Logan in the pits now.
Hay arkadaş oyunu durdurdum.
You're increasing the gap on the car behind by five tenths a lap.
Kardeşim benim, dediğim gibi canın sağ olsun, olur bu, oluyor. Bir dahaki sefere çok daha dikkatli olursun. Olabiliyor bunlar. Ama sağlıktan önemli bir şey yok, öyle düşün. Geçmiş olsun tekrardan. Arkadaşlar on birinci sıradayız.
Okay, gap ahead is seven point two seconds, and the gap behind us is two point zero seconds.
<laughs> Gökberk'ten farklı bir yorum. Ya gerçekten olabiliyor. Hepimiz bir kere, iki kere, üç kere dolandırılmışızdır hayatta. Herkesin başına gelebiliyor. Güvenmemek gerekiyor maalesef insanlara. Bundan sonra ticaret yaparken daha temkinli olursun. Önden parayı alırsın ya da önden bir bölümünü alırsın paranın. Böyle insanlar oluyor maalesef. Ben, ben mesela normal o tarz ticaret yapmayı çok sevmiyorum. Elden de bir şey alacaksam yüz yüze buluşup almayı tercih ediyorum. Çünkü çok fazla dolandırıcılık oluyor. Maalesef.
Yellow flag.
Aha, kaza var. Aya, ooo, Gezdi buralarda ne yapıyorsun dostum?
Okay, information on Bottas. They seem to have an issue. And that's just five laps of fuel remaining. Green flag. Okay, you're in the top ten.
Mesajlarınızı görüyorum ama cevap veremiyorum. Hepsine birazdan cevap vereceğim krallar.
onuncu sıradayız. on birinci turdayız. Albon'la tura devam ediyoruz. Birazdan Singapur'a geçeceğiz. Araç altı hasarları belimizi bükmeye devam ediyor. Şu anda söyleyebileceğim tek şey bu maalesef. Abi sistem özellikleri ne? Sistem özelliklerinin videonun yorumunun altına, e, koyuyorum kankam. Tam ben de bilmiyorum çünkü hatırlamıyorum. E, altı bin yedi yüz X T ekran kartım var. altı bin sekiz yüz üç D'de e, işlemcim var. Bir tek bunları biliyorum. Bu arada Stroll iyi atak yaptı ve geçti beni. Virajda ben onu geçerim diye düşünüyordum. Stroll beni tokatladı. Aleyküm selam. Hoş geldin kral. Paranın gücünü öğren. Hoş geldin. Bu arada yayın formatını da söyleyeyim. Bugün Formula biriz. Ee, yarın Car for Sale Simulator, bu galericilik oyunu var ya, onu oynamayı düşünüyorum.
Right, we've got enough fuel for three more laps.
Cuma günü de eşimle beraber It Takes Two oyunu var. İki kişi oynuyorsun bir bilgisayarda, onu oynayacağız. Haberiniz olsun beyler. Stroll seni yakalayacağım aslanım. İki turum var daha. Bir ekip toplayalım da Forest iki oynayalım. Kral ben Forest ikiyi bitirdim. Hatta YouTube'a bütün videolarımı da koydum. Ee, ama Forest'ta takılalım dersen olabilir yani.
Okay, this is your final lap, final lap of the race.
Bir ekiple beraber gidelim, ev yapalım, inşaat yapalım, bir şeyler yapalım. Eğleniriz yani. Neden olmasın?
Yavaş yavaş ekip kurmanın zamanı geldi. Bu arada Discord'umuza gelmediyseniz Discord'umuza da gelebilirsiniz. Orada da muhabbet, sohbet ediyoruz müsait olduğumuz vakitlerde. Hiç E T S yok. E T S şu anda bilgisayarda yüklü değil ama Muhammed yükleyeceğim ve ga-, senle beraber orada gazlayacağız abi. Ya da konvoy yapacağız yani kim müsaitse. E T S gecesi yapacağım. Ama şu an hem setup'ım E T S için pek uygun değil. Vites vesaire falan. Şu an onlar rally'e uyumlu. Ee, hem de onu nasıl ayarlayacağım onu da bilmiyorum.
Our gap to the car in front is one point six seconds.
Bir de onu da yüklemem lazım. Ama ayarlayacağım Muhammed. Her seferinde E T S'yi soruyorsun. Senin hatırına, bizim hatırına ayarlayacağım E T S'yi. Nasılsın Gökhan abim? İyiyim kardeşim. Sen nasılsın? İyi misin? Geçen gün yorumun beni çok mutlu etti bu arada. Haberin olsun, onu da söyleyeyim. Geçen gün bir yorum yapmıştın galericilik oyununa. Artık yarış bitiyor arkadaşlar. Albon'da maalesef on birinci, yirminci başladığımız yarışı on birinci tamamlıyoruz Monza'da. Yine çok kötü değiliz ama çok da iyi değiliz.
And that's the end of the race. We'll see you in Parc Ferme.
Rahat bir yarış oldu bizim için. Direksiyon setimizde birkaç problem var. Bu problemler de çözülürse olur. Bu problemler de çözülürse daha iyi olacağımızı düşünüyorum.
Here we are then, a thoroughly deserved win.
Konuşamadım. E T S konvoy büyüyor şu an.
Here come today's winners. The team at Red Bull have done a phenomenal job recently, and it's clear to see that they've put in the work, and they should be so proud of the victory they've secured here.
Dead by Daylight, Seven Days to Die ekiple oynanabilir. Arkadaşlar işte, e, Discord kanalımda YouTube öneriler kısmı var. Yayın önerileri.
Now, let's discuss that.
E, Discord'a gelin.
Who would you say is a contender for driver of the day?
Oraya önerileri yazın. Ben müsait olduğumda hepsini kontrol edeyim.
Let's give it to Esteban Ocon.
Duruma göre hangisini yapalım diyorsanız oradan girip devam ederiz her türlü. Ekipçe girebileceğimiz bir oyun olursa çok daha keyifli olur tabii ki de. Sizler de bu sayede, e, oynamış olursunuz. Benle beraber ben de yeni şeyler keşfederim. Çok da eğleniriz gibi geliyor bana açıkçası. Bilmiyorum. Denemek lazım. Bunları Discord'da çözmemiz lazım.